He ben abi sen de gittin sandım ya. Gitmedin mi sen?
Kenara gidin abi, kenara.
Ne oldu?
Benimle yarışacak yok.
Yarışma mı? Batu geçemez mi?
Batu geçiyor ya.
He.
5 5 1 deniyoruz ya gelirken. 3 4 kafa kafaya 5'e attım ne oluyor anlamadım. Çok iyi makine.
<laughs> Senin binlik miydi abi o? Binlik değil mi? Ben de çünkü demin baktım siz kafa kafaya bayağı gidiyordunuz. Lan diyorum nasıl? Seninkini ben 600'lük diye biliyordum.
2.99'a kilitliyorum. 2.99 yanımdan böyle nasıl diyeyim ben sana böyle bir motor açıyor. İki motor. Bir de kilo yok. Batı'da kilo yok. Bende kilo var.
Hani belki daha iyi kapanıyordur biraz da belki.
Daha iyi kapanıyor. Rüzgar almıyor da ne kadar fark ediyor biliyor musun?
Ya benim motorla ben 215 yaptım en fazla. Batu demin 230 yaptı motorla.
Seninki işte aynen o, başka fark yok yani.
Benim motor.
Bunlar şey diyor ama benim motora binsin Suzuki yine geçer beni.
Aynen. Sürüş yani şeyden kapanma şeklinden.
Sürüş, kapanma. Aha böyle kapanıyorum yine de rüzgar tutuyor.
Çekelim bakayım.
Anneniz.
Kulağımın dibinden geçti.
Gördün mü abi?
Pezevenk kulağımın dibinden geçti. Batu'ya diyeceğim çekemedim diyeceğim ha.
Çekemedim, o kadar hızlıydı da kafam vurdu.
Kulağım alıyordu ya.
Hızlıydı da. Binlikti da. Ercan değil mi? Yo, 600'lük müydü? 600'lük müydü?
İpneliğine dibimden geçti ya.
Bu ses de
Motoru görememişiz ya.
Sen nereden çıktın? Aradan birden
Yok. Ya o kadar hızlı geçiyorlar ki nasıl anlayacağım? Baksana.
Aslında şöyle biraz daha geniş açıdan alsaydık daha iyi alırdık.
He?
Geniş açıdan alsak daha iyi alırdık.
Benim yanımdan kaçta?
Devam ediyordum peşinden, sonra gaz açtım.
Sen benim yanımdan kaçta geçtin?
Ciğerimizi deldi ya. Jum dedi, içimizden geçtim vallahi.
Yakın geçti ya, çok yakın geçti.
Çok yakın geçti, ciğerimizi deldi.
Çok yakın geçti.
Ya tamam da iyi güzel geçi de bir de ses olsa şundan ha.
Arabayı nasıl ayarladın arabayı?
Batuhan böyle bir şey olmadı. Böyle bir şey. İnsanın şeyi oynuyor lan.
Adamın içinden geçiyor böyle.
Canlı izlemek
Canlı izlemek lazım. Böyle videoyla falan olmuyor bu işte.
Abi çok gidiyor mu bu?
Sen getir sen izle.
Kulağımı aldı ya.
Gidiyor mu çok?
Yeminle kulağımı aldı ya.
Gidiyor. Hadi gel bir deneyeyim.
2.85.
Hadi gel.
2.85 mi? 2.85 mi geçti burada? 2.99.
Beraber geliyorduk. Ulan dedim 2.99 geçecektik dedim. Sonra aklıma geldi.
Beşin anne.
He, 200 260 falan gidiyor ya. Arkasında gittim de.
260 ya.
İyi gidiyor da 260.
260'ı geçmiyor o zaman bu şey. Servet'in motoru 260'ı geçmiyor.
Yok burada gidilmiyor ya. Burada şey var. Rüzgar çok. Rüzgar. Şimdi buna sen ne verse 300 yapıyor bu zaten.
Bu zaten büyük
Binlik yapması
Valla ben bile 300 yaptım onu.
2.99'dan gittim yanımdan geçiyor.
Ne kaç?
2.99 benimki göster.
Yani bahis oynamaya başlarsın. Ahmet Fatih'den şu kadar bahis.
Ne oldu? Bir anlaşmazlık mı oldu?
Ya iki kişi denesek daha iyi çünkü üç kişi olunca şimdi bu bunu geçmek için önüme kırdı, önüme kırınca da bitti. Daha ben
La Sinan! Sinan! Orta git. İstop etme Sinan.
Avantaj duruma geçiyordum. Hava tüneline girecektim, devam edecektim, bir açılacaktım.
Bir çıktı bir de arkadan geçer.
Hava tüneline girdim.
Sen de öyle yap ya.
La Sinan! Oğlum iki kişi deneyin ya. Adam diyor önüme kırdı, ben diyor bıraktım diyor.
Fark açayım.
Hava tünelime giriyorum. Ha, ondan.
Aslında 3 kişi doğru değil. 3 kişi biraz sakıncalı. Evet abi al sen de dene ya.
Hadi 2-2 yapın o zaman. Öyle final yapalım. Aynen.
Servet abi. 2-2 yapalım. 3. Gidelim sen de bir sonra da.
Kıyı kıyı giderler, bir şey olmaz ya. GSX 600 ve R6. Birinci tur. Eleme. Maviş maviş gidiyorlar. Neyse orada uslu uslu duruyoruz ya. Ah. Batu yorumlarını alalım.
He?
Yorumlarını kim geçer?
Kim geçer?
Alt GSX 600 mü R6 mı?
Suzuki geçer.
Suzuki geçer.
Suzuki stok halde ya. Egzoz falan orijinal. R6 geçebilir yine. Ama 600 RR'ı falan ya ayırması lazımdı. R6 ayırmadığına göre Suzuki'ye oyum Suzuki.
Oyum Suzuki'ye dedi.
Ayıramadı fazla. Bayağı ayırması lazım.
Çıktığı gibi geldiler. Fark aynı kaldı.
Oyumuz Suzuki'ye. Furkan'a.
Furkan'a. Hadi bakalım.
Çekirdek var mı çekirdek? Çekirdek var mı çekirdek? Çekirdek lan ne çıtlardık şimdi be. İyi giderdi. Abi limonatacı olsa var ya yok yapardı ha.
<laughs> O değil de su alsaydık keşke ya.
Ali hocam asfalta yine yayıldın ha. Koşarak gerek.
Batu donunu çıkar, donunu at. Donunu. <laughs>
Siz koşarak gidin. Buradan koşarak gelin sizi çeksin.
Ha. Geliyor. R6 aldı gibi. R6 aldı gibi. R6 aldı. 3 boy farklı R6 aldı herhalde. Ama aynen R6 niye böyle geçti?
Sırada iki silindirlerin
250'likler.
İki silindirlerin kralı bende. <laughs> Başka kim var?
Hadi. Hadi sen de.
Yok lan.
Ha 300'de kalk işte daha.
Evet. Kim gidiyor şimdi? 600 RR'la R6 gidiyor. Çekimdeyiz. Repsol de gidiyor.
Nasıl R6 gidiyor herhalde.
Ya gitmeden değil, korna yok, bir şey yok.
Korna mı? Ha.
Yani korna çalmıyor.
Çıkışta bir çıkıyor.
He, yani uzatarak geliyor, başlıyor. Ben şimdi nereye göre başlayacağım?
Tam devirde değil mi?
Bana bir korna çalsa anlaşacağız da korna yok.
Sen az düşük devirde, o yüksek devirde, bu toparlayana kadar 2-3 boy bundan geliyor.
Ya şey.
Birazdan şikayet gelir.
Yani 3. 4. viteste geçmeye başlıyor.
Şikayet gelir mi?
Birazdan bir şikayet gelir bence.
Yok canım, buraya kim gelecek?
Burası arada kalıyor abi. Ya yakakent'ten geldi.
He? <laughs> İkisi de sahiplenmiyordu. O ne? O ne? Scirocco da basıyor. Scirocco da basıyor. Bizdeki Scirocco değil mi? Buradaki eleman değil mi?
O arabadaki ne kullanmış?
Scirocco'nun sesi duydun mu? <laughs>
Sekman kaynattı.
Neyse bir daha gideriz ya.
Hepsi çıksın meydana.
Aha. Eğlenceyi gören geliyor.
Hepinize ceza kesin.
Yok ya. Merak etti. Çocuk girelim baba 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 dedi. O da geldi. Aha geliyor. Geliyor. Ulan bunlara belli olmuyor. Dönüm adam üstüne kırıyorlar ya. Sese bak sese.
Anahtarını oynasaydı keşke. Şuna bak.
Anahtarını oynasaydınız. <laughs> Abi o filmlerde oluyor ya.
Aa, görüyor adamı.
<laughs>
Uzunu görüyor musun?
Neyse yandım. Görüşürüz. Şimdi Repsol'le gsx600 mü?
Evet, beraber o çağırmıştı.
İkisi gelecek.
Şu arabalar bir an önce geçse de.
Repsol yeni mi gidiyor? Bir de teker geliyor. Sinop'ta indirir.
Batu, bir bindikleri görsek ya.
Oh.
Batu, bir bindikleri görsek ya. Gelmiyor ki. Nasıl gelmiyor? Bana versin gelmiyorsa ben yapıştırırım.
Ya buraya gelene kadar boyuna buna tecavüz yaptı.
Ha geliyor, bir grup geliyor.
Kim bu? Kenara arkadaş.
Biri Suzuki, dıştaki Suzuki herhalde.
Abi
Kafa kafaya geçtiler.
yarım boy farkla Suzuki aldı.
Aynen.
Motor gitmiyor oğlum. Ya yarım farklı önemli değil ya.
Arif abi elik görevini görüyor abi.
Yani fark
Yarım boyla Furkan aldı.
dediğin üzerine 2-3 motor, 3 motor, 4 motoru koyacak. Onda 6.36 bir fark.
Yeter daha abi, hiçbir şey yok ki.
Motor gitmiyor lan. Yarım motor farklar sayılmıyor.
Ha abi fark var mı? Beraberler ya abiler ha.
Bir şey yok. Beraber sayılır.
Yarım boy bir şey.
Biz burada makinenin şeyine bak.
O da kalkanın işidir yani belki. Mehmet Akgün'e göre.
6 bir tutuyor 10.000 devirden sonra. Arif senin motoru kötü kalkıyor lan.
Şey nerede? Furkan nerede? İleriden mi döndü?
Özcan abiye güzellik yapacaksın. ZX6'yı getirtmedi. He, getirtmedi. Niye getirmediniz? He. Kaç yapıyorsun onda? Şimdi ben 2.82'de vuruyorum. 2.70'de bazen gidiyorum. 2.75 vurdum, 2.77 vurdum. 6.36 delemez. Yani ZX6 delemez abi. Delemez. Delerse 6.36 deler. O da deler zaten.
Yani hız üstlerinde yavaşlıyor.
Senin ya devirin bundan yüksek atıyor.
Kaçta seninki? 18
Yorumları alalım.
14.5'da atıyorum.
18 bin diyor mu bu?
Aha. 14.5'da gidiyor.
17'de bu.
18 bin mi o?
Yani 18-16 çeviriyor.
18.
Orada ben hissediyorum ama onu. Tam vites aralığı geliyor. Orada kafa atıyor seninki her seferinde.
Viteslerde kafa atıyor. Başka kafa attığı yok.
Kafa kafaya ya. Çek karşıdan.
Orada kafayı atıyor seninki. Bak mesela burada ikimiz de vites attık. Çat dedi seninki geçti onu.
Kafa kafaya ya. Bak.
Finish bile neredeyse böyleydi ya. Yarım boy falan fark vardı.
Mücadele alacak.
Attı kafayı.
Ararla deneyeceğim.
Şey nerede? Turuncu.
Şimdi onlar gitti zannediyorum.
Turuncu gitti. Repsol gitti.
Yo yo tek gitti. Levent abi sen git. Abi şunun önünü hazır hazır.
Sen git.
Önünü kaldırıp vurma ya. Kaldırma şunun önünü ya.
Anam.
Ya 3. 4. vitese kadar yiyor. 5 attım adam yakınlaşıyor bana ya.
5'te yemiyor. Çek kenara ya.
Bir sigara içeyim artık ya.
Aynen iç ya. Hangi birini alacak ya? <laughs> Sinop'ta yok bu kadar polis. Ay. Geliyor. Kafa kafaya duruyorlar ama. Viraj çıkışı belli olur. Dıştaki daha önde gibi. Ya içteki önde. Ay. 600 zarar Repsol'ü yardı. Aha. Abi. Abi yorumları alalım. Abi yorumları alalım şu an.
Yaşar abi telefonumu önümü likleyeceğim.
<laughs> Şu an.
Arif gelirken önümü likleyeceğim. Dur tebrik edeceğim.
Demin kral ilan etmişti abimiz. <laughs>
Telefonu
Lastikleri getirdin Yaşar abi.
Aha bir de
Arif burada. Levent o, Levent.
Levent sürüyordu Levent.
Arif burada.
Levent Sürer.
Kilo farkı Yaşar abi.
Ne farkı şimdi?
Demin bir şey dedim beni demek ki kaçıyor.
Bir de ayak kaldırıyor ya.
Ya o favori diyor ya.
Ne yapıyor şöyle o hızla ayak kaldırılır mı? Bak Arif zannettim.
Yaşar abi beni bir çek tebrik ederken. Çek abi.
Sinan ne oldu? Vites mi atamadın?
Vites attın oğlum.
Zaten oğlum.
14'ü atıyordun yanımda yani. Seni bilmiyorum yani yanımdasın.
Viraj çıkışında geçti ya.
Abi şaka bir yana burada motorlar deniyor. Düz yol zaten. Hani ustalık işi değil. Şoför motor gidiyorsa gidiyordur.
Hendeye girdim daha sayende. Amına koyayım az daha paket oluyordu. Sen gördün de ne?
Aha. Aa dayı meydan okudu. Vallahi dayı meydan okudu.
Herhalde kalkamadı. Baktım bir şeyler diyor bana. O ara ben kafayı bir çevirdim. Hende. Bana bakmadım ya.
Dayı pillanız gelsin dedi ya.
Orada yanda hendek yok mu ucurlu? Ha oraya girdim.
Dayı meydan okudu sana dayı.
Yana doğru bir çıktım. Dedim kayar.
Kim meydan okudu?
Ha şu sepetli dayı.
Ortaya soktum sonra çıkarttım.
Ha.
Ya aşırı bir hızım yoktu canım. Hani ben yarışmayı saldık da gene bir 40 vardı. Oydu o muhabbet oydu yani.
Oo, siz bilirsiniz. Batu nerede ya? Hadi Batu abi, hadi binlikler.
Binlikler yarışsın aynen.
İlla ben mi deliyim yani?
Sen gel tekerde geç.
Al abi teker yap.
Özcan babaya söyleyin. Evet, pazarlar yarışıyor. Hadi bakalım.
Biz denedik. Denedik mi?
Bak.
Nereye bakıyoruz?
Abi şu pazarlar bir yarışıyor.
Çok
Aynen abi ya. Pazarlar yarışıyor.
Hocam.
R6S niye yarışmıyor abi R6S?
Hadi artık vaktin geldi.
R6S sahibi nerede?
Yok sordum canım.
Teaserlar.
Lazerli ev çıkabilir.
Evet arkadaşlar, rekabet görüntülemeye gidiyorum. Ne oluyor orada? Batu ben de çekime gidiyorum. Bakayım start adil mi oluyor? Start'a bakacağım. He? En son yapayım dur ben. Beni çek o zaman. Çekim yap. Onlardan 30 saniye sonra gelirim zaten. Sen ayarla ona göre.
Telefonun nerede?
He?
Telefon.
Burada.
Ya senin telefondan çekeyim.
Nereden çek? Seninkinden çek atarsın ya.
Uzun sürer ya, ver.
Bluetooth'ta alırım. Bunlara yetişemem şimdi.
Tamam hadi.
La yetişemem şimdi. Nereden başlıyorlar bir bakalım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Çok yakından başladılar ya. Öyle mi başlıyordunuz?
Burayı dönüyorsun.
Bir 50, bir 100 metre ileriden başladılar bir.
Şundan başlıyor.
Ya bunlar ortasından başladılar ya.
Abi bu nedir ya?
Yine mi lan?
Ne oldu?
Dikiş ata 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 bitireme. Overlockçı oldun ha. <laughs>
Dur ben gidiyorum. Rekabet görüntülüyorum. Benim de işim bu. Adam anahtarla poz veriyor.
Espin arar. Bugünden sonra Espin arar mı geliyor?
Kime? Kime?
Kara kediye.
Ha nerede? Doğan Yayın Grubu.
Şş, bunların çekimini R1'le yapacaksın R1. <laughs> Delip geçireceksin.